Arkadaşlar, ben Muhammet. Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte başlıkta da okuduğunuz gibi bakın arkadaşlar. Bugün akşam Tavşan Bekka, Tom ve ben ve Tom'un bütün arkadaşlarıyla bakın akşam tehlikeli sorular soracağız. Bakalım nasıl yanıtlar verecek. Bakalım akşam cevap bakalım Onur abimiz deniyor. Bakalım biz de deneyeceğiz. Bakalım akşam gerçekten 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 konuşuyorlar mı konuşmuyorlar mı göreceğiz. İşte yalan mı yoksa doğru mu işte göreceğiz arkadaşlarım. O zaman hadi bakalım arkadaşlarım. Arkadaşlar bakın siz izliyorsunuz herhalde ama abone olmuyorsunuz. Ya da görmüyor musun ne ama abone olmuyorsun. Lütfen her izleyen abone olsun. Lütfen rica ediyorum arkadaşım. Bekliyorum. Tamam. Abone olduysan hadi videomuza geçmeden önce bakın akşam aşağıdan kanalıma mutlaka abone olmayı ve videomu muhteşem bir like patlaması yapmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlarım. O zaman hadi zaman geçmeden bu bombastik <laughs> ve bu korku dolu videomuza başlayalım. Evet. Arkadaşlar ben Muhammet. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlarım başlıkta da okuduğunuz gibi arkadaşlar bugün çok tehlikeli bir şey yapacağız. Bakın arkadaşlar, bakın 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 arkadaşlar. Bugün akşam bakın Tom arkadaşlarına bakın arkadaşlar oyuna oyna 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 bakın arkadaşlarım. Bakın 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 arkadaşlar, Maşa ile koca ayı getirmeyi çalışacağız. Bakalım başımıza. Ve evet arkadaşlar bakın arkadaşlar şimdi bakın akşam tavşan Bekka bakın akşam oyuna giriş yapmış bulunmaktayım. Bakın bakın şimdi bakın akşam Tomaşa yapmam lazım. Evet, bakın şöyle şöyle bakın akşam şey. Ha. Uuu. Ha. Tom! Tom! Nerede? Oğlum nerede? Oğlum nerede? Oğlum gitsene dümbük tövbe. Tuhaf sorular da soracağız. Evet akşam. Akşam biraz. Oğlum nerede? Tuvalet nerede? Dur. Oğlum nerede lan? Oğlum. Heh. Ve bak. Her çok şükür ya. Şimdi bakın abi. O bakın arkadaşlar. O bak. Evet, dur. Hey Tom. Hey Tom. Hey Tom.
Aa. Yani lan ne oluyor lan? He. Şimdi baş. Ne oluyor? Hadi hadi, hadi bunu rastgele. Rastgele ama hadi rastgele. Bunlar ne kadar gıcık ya. Aç diyorum. Bu ne? Bu ne? Call Friends. Oh, tavşan Bekka. Tavşan Bekka hani Onur abimiz de hep konuştu işte, bakın akşam bu videoda bakın akşam biz de konuşacağız evet akşam. Bakalım tek tavşan Bekka değil, başka başka işte şey bakın tavşan Bekka'nın arkadaşlarına bakın akşam işte bakın soracağız bakalım akşam bize nasıl. Evet. Evet. Hadi hadi ya. Ama boş ver. Zıkkım. Zıkkım değil mi zıkkım? Heh, heh. Tom. Hey Tom. Dur he şu. Aa! Nereden su? Aa, gel gel lan lan, dur lan, dıştan çık lan. Vallahi dümbük. Ha, evet.
Angela. Dur. Ha dur. Daha aha dur dur. Angela.
Hayır, seni istemiyorum. Senden nefret ediyorum. Pis ispiyoncu.
Lan lan dur dur dur. Oh, oh. Ne oluyor bakın arkadaşlar. Dur.
Evet, Onur tanıyorum. O benim düşmanım.
Aman sus lan. Sus lan. Dur.
Evet, tavşan Beka'yı ben öldürmek istiyorum. İşkence etmek istiyorum. Tövbe estağfurullah. Tövbe bismillah tövbe.
Sus lan sus. Bir de abi dur. Bak bir. Bak bir bak bir daha. Arkadaşlar şu an bakın bir de sonra bakın arkadaşlar. Var mı diye evet arkadaşlar bakın soruyor.
Evet lan, şu an gözümde kamera seni izliyorum. Onur Umur'u da izliyorum.
Sus lan. Oh. Abi çık çık abi çık. Bakın. Abi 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 sen abi bir saniye abi abi dur abi abi dur abi dur dur abi dur dur. Bakın gördünüz arkadaşlarım. Biz ona bakın akşam öylesine soru sormak istedik ama o bize ürkütücü ve tuhaf tuhaf sorularla cevap verdi arkadaşlarım. Şuna bakar mısınız? Bakın bakalım.
Arkadaşlar şu an şok içerisindeyim. Gerçekten de vallahi de bak billahi de bakın arkadaşlar, yemin ediyorum şu an şok içerisinde bakın arkadaşlar. Yeminle bakın arkadaşlar şu an şok içerisinde bakın arkadaşlar. Gerçekten de bakın arkadaşlar lanetli. Angela hem gözün bakın arkadaşlar kamera var. Bir de bakın arkadaşlar şu an bakın bizim evde bakın tuhaf tuhaf şeyler oluyor. İşte bak, işte bak, işte bak, işte bak, işte bak, işte bakın arkadaşlar. Konuşamıyorum bakın arkadaşlar, korkudan resmen konuşamıyorum. Neyse arkadaşlar bakın arkadaşlar, kanala mutlaka abone olmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Şu an şok içerisindeyim. Gerçek yemin ediyorum şok içerisinde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>